Ayşe'nin Marifetli Elleri YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle imam bayıldı yapacağız arkadaşlar inşallah. Şöyle yağ koydum ben. Bayağı doldurdum yağımı. Ee, şöyle patlıcanlarımı yıkadım. Tuzlu suya koydum. Kuruladım. Şöyle bıçakla arkadaşlar delikler açtım ki güzel kızarsın. Tabii ki bunu e, fırında da yapabilirsiniz. Tamamen e, damak zevkinize bakıyor arkadaşlar böyle şeyler. Şöyle sığdıralım. Güzelce kızarsın arkadaşlar. Ee, biz diğer tarafta soğan yapacağız arkadaşlar. Şöyle iki tane orta boydan biraz irice soğanımı doğradım. Bunlar da burada kızarsınlar. Akabinde içine biber, domates ve sarımsak koyacağız. Ee, güzelce kızardıktan sonra içlerine koyacağız arkadaşlar patlıcanlarımızın. Ee, biliyorsunuz karnıyarığın bir değişiği oluyor. Bu kıymasız hali. Ee, kıyma, e, kıyma, et yani sevmeyen arkadaşlarımız için harika bir tarif oluyor arkadaşlar. Devam etsin böyle kızarmaya. Bakacağız ara ara tabii ki de. Arkadaşlar soğanlarımızın kavrulmuş olması yeterli. Hemen e, biberlerini de atalım içine. Şöyle güzelce birlikte kızarmaya devam etsinler. İyice kızarsınlar şöyle mis gibi. İçine şimdi bir de sarımsağımızı doğradık mı tamamdır. Şöyle güzelce. Sarımsak da tamam. Güzelce kızarsın arkadaşlar. Patlıcanları büyük ocağa aldım. Çünkü bunlar yan yana sığmadılar. Sıkıntı oluyor. Size gösteremiyorum diye böyle büyük ocağa aldım. Hem daha iyi kızarıyor burada. Devam ediyoruz. Arkadaşlar soğanlarımızın içine biberimizi de koyduk. Ee, şimdi bir böyle yemek kaşığı biber salçasıyla domates salçası karışık. Şöyle bir tane koydum. İçine de zaten bir tane kapya biber, orta boylu küçük. Ee, üç tane de sivri biber koydum. İki tane orta boydan biraz irice soğan e, doğradım. Bir diş de sarımsak arkadaşlar. Şimdi baharatlarını da soğanı da koyacağız. Domateslerini dökeceğim arkadaşlar. Birazcık salçamızın kokusu çıkınca şöyle güzelce devam etsin.
Hemen domateslerimizi dökelim içine. Patlıcanlar güzel bir şekilde kızarıyorlar. Her şey yolunda. Mis gibi lezzet ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şöyle biraz karabiber atalım. Yarım çay kaşığı, yarım çay kaşığı kimyon atalım. Biraz pul biber atalım. Şöyle az, bir çay kaşığı olsun. Biraz da kekik atalım arkadaşlar. Çok yakışıyor. Size de tavsiye ederim. Şöyle yarım çay kaşığı hepsinden biraz biraz koydum arkadaşlar. Lezzetlendirmek için. Şöyle biraz karıştıralım. Tuzumuzu atalım. Şöyle bir buçuk çay kaşığı kadar oldu. Şöyle güzel bir karıştırdıktan sonra altını kapatacağız arkadaşlar. Domateslerimiz pişsin. Altını kapatacağız. İşimiz tamamdır. Biraz da maydanoz ekleyeceğim ama ben kapattıktan sonra. Şimdi patlıcanlarımıza bakalım. Şöyle. O süper. Biraz kısayım altını. Tamam. Şöyle güzel olmuş. Biraz da böyle kızarsınlar. Çok güzel. Tamamdır. Patlıcanları kapatıyorum. Domateslerimiz de pişti. Onu da kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi biraz e, patlıcanları çıkarayım. İçlerini doldurmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi patlıcanlarımızı güzelce aldık tabağımıza. E, tepsimize diyeyim daha doğrusu, borcamımıza. Şöyle birazcık soğumasını bekledim. Şöyle güzelce ne içlerini açıyoruz. İmam bayıldıları oluşturuyoruz arkadaşlar. Şöyle içlerini biraz bastıralım. Zemin hazırlayalım. İç malzememizi koyacağız. Şöyle çok da güzel oldular. Şöyle keselim.
Çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum bunu da. Aynı karnıyarık kadar lezzetli oluyor. Sarımsağı falan çok lezzetli oluyor ama içini iyice ben pişiriyorum arkadaşlar, gördünüz. Soğanlarını, her şeyini pişiriyorum iyice. Karnıyarık tarifim var arkadaşlar. Beni takip eden arkadaşlarımız bilir. Ee, kanalımızda yok yok. Bütün tarifler hemen hemen var. Olmayanları, e, istediğiniz tarifleri arkadaşlar e, yorumlarda belirtirseniz ben sırayla hepsini yapmaya çalışıyorum. Ayşe'nin Marifetli Elleri kanalında görmek isterseniz, izlemek isterseniz söyleyin. Ben onları hep listeye yapıyorum. Sırayla yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle güzelce açtık içlerini. Tamamdır. Şöyle iç malzememizden koyalım. Mis gibi kokuyor arkadaşlar. Kekiğin, sarımsağın kokusu harika. Şöyle. Et e, sevmeyen arkadaşlarımız, e, demin de söylediğim gibi bu çok güzel bir alternatif oluyor. Et yemeyen arkadaşlarımız güzelce yapabilir. İster meze olarak yiyebilirsiniz, ister ana yemek olarak yiyebilirsiniz. Yanında bir cacık, bir pilav, mis. Şöyle güzelce hepsini içine koyalım. Artmasın. Mis gibi oldu. Şimdi arkadaşlar bunu ben yüz doksan derece fırını ısıtıyorum. Bir taraftan açtım fırınımı. Çünkü sadece üzeri kızaracak. Şöyle hafiften bir e, sosunu kaynattım. Sosuna bir su bardağı su, e, yarım yemek kaşığı da salça koydum. E, yarım çay kaşığı da tuz bıraktım arkadaşlar. Şöyle alalım artık. Dökülenleri alalım. Şöyle güzelce. Pişmeye yakın arkadaşlar. Üzerine e, maydanoz serpiştireceğim. Biberlerimiz dört tane kızarttım arkadaşlar. Şöyle sivri biber.
Şöyle güzelce koyduk. Domatesinizi istediğiniz gibi bütün de koyabilirsiniz. Hani ben bu şekilde sevdiğim için böyle bırakıyorum. Tabii ki tamamen sizin damak tadınıza bağlı. Şöyle güzelce koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi salçalı sosunu koyalım. Fırına göndereceğiz. Şöyle bırakalım. Biraz üzerlerine gelecek şekilde birer kaşık yeterli iç kısımlarına. Şöyle birazcık dökelim. Şöyle. Tamamdır. Tam geldi. yüz doksan derece ısınmış fırına gönderiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar imam bayıldığımız çıktı. Çok güzel bir şekilde fırında pişmiş, mis gibi de kokuyor. Biraz bekledim ben böyle dokunabileyim, size gösterebileyim, e, diye. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Harika bir lezzet oldu. Gerçekten mükemmel bir de kokusu var. Zaten içine tadına bakmıştım ben. Çok lezzetliydi. Şimdi patlıcanla birlikte buluştular. Fırınlandılar. Daha da bir lezzetine lezzet kattı arkadaşlar. E, bugünkü Ayşe'nin Marifetli Elleri kanalında İmam Bayıldı tarifi verdim arkadaşlar. Abone olursanız, beğendiyseniz abone olun. Abone olduysanız bütün tarifler sayfanıza gelir. E, istediğiniz tarifi bakar yaparsınız arkadaşlar. Birçok tarifimiz var kanalımızda. Yok yok diyeceğim kadar fazla. İstediğiniz tarifler dediğim gibi e, marifetler, e, Ayşe'nin Marifetli Elleri kanalında görmek isterseniz yorumlarda belirtirsiniz. Sırayla hepsini e, yapmaya çalışıyorum. Yer vermeye çalışıyorum arkadaşlar. E, bugünlük tarifimiz e, bu kadar arkadaşlar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı günler diliyorum hepinize.